Beraber çalıştığınız insanların yönlendirilmesi gayet nettir. İnsanlar size bakarlar. Sizin ne yaptığınıza bakarlar ve sizin ondan nasıl etkilendiğinize bakarlar. Yani başarıyı sadece kartvizitinizde kocaman bir şey yazması ve ay sonunda bankaya yatan paranın hanelerinin fazlaca olmasıyla sınırlandırırsanız insanların sizi pek de fazla takip edeceğini düşünmüyorum. Yani sonuç itibariyle lider olan insan aynı zamanda bir rol modeldir olabilir ise. İnsanlar sizin tatmin olmanıza bakıp kendilerini işte o zaman sizin gibi görmek istemeye, dolayısıyla sizin söylediklerinizi yönlendirdikleri yönde çalışmaları isterler. O zaman sizin tatmini nereye koyduğunuzu iyi hissetmeniz lazım. Tatmin ay sonunda bankaya yatan para mıdır ya da herhangi bir dönemde bankaya yatan para mıdır? Tatmin kolunda kocaman değirmen gibi bir saat ve iyi bir araba mıdır? İyi semtte oturmak mıdır? Tatmin dünyadaki bütün müzeleri gezmek midir? Tatmin her gece sabaha kadar eğlenmek midir? Tatmin kimsenin bilmediği pek çok şey bilebilmek midir? Tatmin televizyondaki bilgi yarışması seyrederken soruların %90'ını cevaplamaktan sonra insanın kendisine hafif hafif okşayıp aferin bana demesi midir? Her neyse, herkesin tatmini farklı. Ama tatmini doğru yere koyarsanız, ki bu tatmin sadece yıl sonunda, ay sonunda kazanılan para ve buna karşılık kartvizitinizde yazan kocaman ağır ağır çeken title'lar yerine başka bir şeylerse ve bu işinizi yaparak o tatminlere ulaştığınızı insanlara hissettirebilirseniz mutlaka motive olacaklardır. Yoksa çok çalışan çok kazanır, önünüze bakın lanla bu iş olmuyor. Hele bugün geldiğimiz noktada. İnsanların her zaman birbirleriyle bir ozmoz içinde, bir iletişim, bir paylaşma, yardımlaşma içinde iş yapma zorunlulukları var. Bugün daha da fazla var çünkü hepimiz çok daha fazla tek başınayız. Hepimiz bir bilgisayar ekranına iki karış uzaklıktan bakıyoruz ve bütün dünyayla ilişkiye geçtiğimizi zannediyoruz. Yapayalnızız aslında. İş yapma biçimlerimiz de aslında bir tek ekrana bakarak bir şeyler yapmak. O zaman orada dahi birlikte yapılanların kıymetini iyi bilebilmek gerekiyor. Bu da önemlice bir şekilde iletişimden geçiyor. Ki biz bu geçişli fiilleri pek bilmeyiz. O şey lafı pek yoktur. Biz sevişmeyiz, severiz. Biz iletişmeyiz aslında, iletiriz. Reklamda da iletiriz, siyasette de iletiriz, anne baba olarak da iletiriz, patron, yönetici, şef, müdür olarak da iletiriz. İletmekten çok iletişmeye bakmak lazım. Yani önce duymak lazım. Duyabildiğiniz takdirde ve o duyduklarınızı elde edilebilecek tanımlı tatminlerle arasındaki yolu iyi anlattığınız sürece herkesi motive edebilirsiniz. Duyun ve iletişin. Sadece iletmeyin.